Merhabalar, ben Berkan. 33 yıllık hayatımı ve doğup büyüdüğüm şehir olan İzmir'i neden mi terk ettim? Bizlere dayatılan kölelik sisteminin bir parçası olmamak için tabii ki de. Sigortamız olur yalanıyla sömürülen bir ömür. Sadece babası zengin olduğu için vizyon sahibi olmayan insanlara boyun eğmemek için tabii ki de. Biz bir aile izleyenlerin cebini gırtlağını düşündüklerini gördüm de ondan. Peki ya bizi bu şekilde sömüren insanlara hizmet mi edeceğiz? Tabii ki de hayır. Ben bu sisteme baş kaldırıyorum tabii. Tamamen kötü komşu ev sahibi yaptırır mantığıyla köyüme dönerek üretime başladım. Şimdi ise daha mutlu, daha huzurlu bir hayatım ve emir altında olmadığım huzurlu bir zamanlarım var. 3 saat dinlenebilmek için 12 saat, bir gün dinlenebilmek için 6 gün, 14 gün tatil yapabilmek içinse bir sene çalışmak zorunda kalmak bence çok saçma. İçtiğim çayın, yediğim yemeğin saatini belirleyenlerin olmadığı bir düzen. Bu şekilde yaşamanın insanları huzurlu etmeyeceği bir sebep yok aslında. Asıl amacımız da bu değil mi zaten? Daha huzurlu bir hayat. Peki ya siz hiç bunu sorguladınız mı? Kim için, ne için yaşıyoruz? Ne için mutlu olmalıyız? Kimler için çalışıyoruz? Sadece bütün cevaplar bu soruda aslında. Hepinize çok huzurlu bir ömür diliyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.